Miras meseleleri oluyor. Feraiz meselelerinde şerata müracaat ediyor musunuz? Ekseriniz, bilhassa kadınlar, yarım almayıp tam almak için, halbuki o alacağı tam, o yarısı cehennemden ateş kestiler, verdiler ona. Hakkı değil. Lizzekeri mislü hazzil ünseyeyn. Çünkü şeriat hanımına bakmayı, çocuğuna bakmayı erkeğe vazife veriyor. Kadına çalışma mecburiyeti vermiyor. Para getirme, kazanma lüzumu yok kadının. Erkek bakacak. E onun için erkeğe bir veriyor. Çünkü neden? O çoluk çocuk bakacak. Kadına yarım veriyor. Niçin? Çünkü kadını kocası bakacak. Yarım da babasından, anasından aldı. Öpsün de başına koysun. Yok, ben İsviçre kanunlarına göre alacağım. Bu yaptığım haramdır biliyorum ama nefsime uyuyorum derse kafir olmaz. Ama niye o tam alıyor ben yarım alıyorum derse çarşaflı da olsa kafire olur. Şeriat böyle bir şeydir arkadaş. Kılıç gibi keser. Hiç imanda, itikatta, şeriatta, ehli sünnette taviz yok. Efendi Hazretlerimiz devamlı buyururdu ki, itikatta müsamaha yok, amellerde müsamaha var. Kaza edersin, tevbe edersin, şefaate nail olursun, Mevla merhamet buyurur falan. Ama itikatta zerre kadar bid'at girerse ehli sünnet dışı, bitti.